Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FNAF 3 FNAF oynayacağım. Şimdi sinema dedim. Sen hiç öyle oynamak mı olur? Şimdi ben de oynayamayabilirim yani ama ben Allah Allah keşke olsaydım. Şimdi ben de belki bir yana kaydı kapatabilirim. Ama ben öyle yapmak istemiyorum. Ara Foxy nerede? Allah Bir de Zin kanalı hep şeyler hesaplar çalıyor. İki tane hesap çalmış. Ben de onun hesabını aldım. Xbox olarak değiştirdim. O kanalda benim yani benim kendi hesabım. Oraya da elimden geldiği kadar video atacağım. İlk önce Roblox telefon öyle gidiyor. Yok şöyle hashtag hacker. Sonra da en sonunda kanalı Ömer aldı. Bak Ömer diyor. Allah çıktı sen Night 4'te, sen Night 4'te kesin cupcake'ini kaybediyorsun baksana. Nerede oğlum bunun cupcake'i? Bir de Bonnie hakkında analizler gelecek arkadaşlar bugün veya yarın. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Ama ben 5 saattir yani lan günün ilk 5 saat böyle 10 dakika sonra 5 saatinde gelemem bilirim. Yani hiç video olmayabilir çünkü ben hiçbir iş telefona bakmayabilirim çünkü okula gidiyorum. Allah! Freddy gitti. Allah'ım, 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 Allah'ım. Bonnie nerede? Buraya geldi. Ama bakın Freddy buradan gözlerinden bize bakıyor. Ya Bonnie buraya gelmiş. Ne olur Foxy Allah. Freddy'ye baksam, Chica'ya baksam, Chica da Night 4'te çıka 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 kafamızı yiyor ya. Freddy böyle kafamı yiyor. Bana Freddy iki kere jumpscare, ay üç kere jumpscare. Jumpscare yaptı böyle. Foxy de gelmiş, hatta kamera kilitlenmişti, bakamıyorduk. Ayak sesleri gelmişti. Ama çok azıcık geliyordu, ben de kapayamadım. Böyle geldi bize adam. Adam. Hiç belli etmiyorum geldiğini.
Birilerinin ayak seslerini duydum ben. Hala Bonnie buraya gelmiş. Chica sen neredesin Chica? Chica kardeş. Chica kardeş. İkisi de buralarda. Chica kardeş. Chica kardeş. Chica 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 Chica. Kafa büyüyecek. Chica kardeş. Ya. Şimdi burada bir çok yok. Bana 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 bana. Gidiyor bir şey. Hadi ya. Ya bunu ya. Ya ya bunu bir odum ya. Beni ya ya. Bak bunlara bakıyor bu peluş oyuncaklarına. Baktılar diyorum. Kamerayı açıyorum. Bakıyorum. Bismillah. Lan. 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 Freddy buraya gelmiş. Tuvalet. Ne oldu? Ne sesleri duydum. Ayak sesleri duydum bir. Kafa kafama hissi geçtiği için de Freddy hala orada mı? Bir de karşıma çıktı. Bu Bonnie hakkında analizler değil mi? Evet, Bonnie hakkında. Bonnie hakkında analizler desem komik olacak. Tap tap tap. Sen ben senin yüzünden. Yine biraz daha bir çok. Şimdi bir sen. Freddy hala bebeği arada. Oğlum Foxy değil. Adamsın Foxy. O enerjimiz. Enerjiyi montalım oğlum. Ya Chica gelme Chica. Şimdi şöyle buradan bir çakacağım. Neyse bir kardeşim. Lan oğlum Foxy'nin kafası çıkıyor. Foxy kafasını bize atabilir demek ki. Foxy Golden Freddy gibi bir şey.
Bakmayın oraya. Çünkü o zaman yapar 6 hep 12 M. Azıcık terleyeceğim ya. Şunu kapatsana hadi. Arkadaşlar duymadıysam adım nerede? Siz duydunuz mu bu arada ayak sesleri? Of. Of. Allah'ım. Allah'ım. Bir daha FNAF oynamayacağım, söz veriyorum. Onun Allah Allah kapamıyor. Lan kapamıyor. Kamerayı tak.